Merhabalar, ben Mustafa Yassi. Bir doğayla iç içe olalım dedik. Bu alana geldik. Kampımızı attık. Murat'a dedim kısa bir belgesel yapalım doğayla ilgili. Daha sonra bunu benim hayatımla uyarlamak istedik. Öyle çok va wo ve diyebileceğiniz bir hayatım yok. Yine de ben anlatmak istedim. Benden olacak olan nesillerime bir benden hatıra kalsın. Neticede biz bir ajansız. Ajans olarak neler başarabiliyoruz? Sizlere de bunu göstermek istiyorum. Ne yapalım? Beni dinlemeye hazır mısın? O zaman sendeyiz Murat. Okulla çok aram yoktu. Aslında vardı ama yoktu. Ben çok emrivaki işlere gelen birisi değilim. Müzikle çok ilgiliydim. O da olmadı tabii. Tabii o dönem lise yıllarımda okulumuzun korosuna katılmıştım. Uzun çalışmalar sonrasında işte müzik hocalarımızla beraber Türkiye ikinciliği getirmiştik okulumuza. Heveslendim, dedim bir konservatuar olur, bir şeyler olur, yaparız falan gibisinden. Olmadı. Okulu bıraktım. Kendi isteğimle bırakmak istedim. Çünkü bir şeyi başarıp da arkasından bir başarısızlık geldiği zaman çok bana göre bir şey değil. Babam bana okuyacak mısın oğlum dedi. Tabii çok gönlüm yoktu okumada da. Dedim hayır, ben okumayacağım, İstemiyorum. Sonra iş hayatına atıldık. Okulu bıraktım. Bıraktıktan sonra kendimi keşfettiğim dönem başladı benim için. Eczanede çalıştım. Farklı işler yaptım. İşte tekstilde çalıştım. O zamanlarda yaşımız küçük tabii. Eczanede çalıştığım süreçte babam bir oto yıkama açmıştı. Eczaneyi bıraktım. Kendi yerimizde babamla beraber başladım. Aslında her erkek çocuğunun yaşadığı problemdir. Babayla aynı yerde, aynı ortamda çalışmak gerçekten çok zor. Benim babam da çok basit bir adam değil. O da zor bir adam. Çok anlaşamıyorduk. Her gün kavga, dövüş falan filan. Dedim ben yapmayacağım. Bıraktım. Ardından bir organizasyon firması kurdum.
Tabii dükkan yok, bir şey yok, defter bilmiyoruz, vergi bilmiyoruz, maliye bilmiyoruz. O hiçbir şeyden haberimiz yok. Cebimde 100-120 lira bir para vardı. O dönemin parasıyla işte 45 lirasını galiba 45 lira olmalıydı. Kartvizit bastırdım, işte organizasyon firması kurdum <clears throat> kendimce. Elimde hiçbir ekipman yoktur. Kartvizitin haricinde hiçbir şey yoktur elimde. Bir laptopum var. Sırtıma takıyorum. Kartviziti dolduruyorum. İnsanlara kart dağıtıyordum işte organizasyon, doğum günü, evlilik teklifi, yıl dönümü, parti marti falan filan ama ekipman sıfır. İlk etapta ufak kafelerde işte süslemeler falan filan şeklinde başlamıştık o sürece. Daha sonra şimdi yaşadığımız şehir Gaziantep'te burada öyle parti vesaire, eğlence, kültür çok yoktu o dönemde. Biz bu algıyı kıralım dedik. Bir genç arkadaş topluluğumuzla beraber, dostlarımızla bir etkinlik yapalım dedik. İşte kızlı erkekli karışık bir parti yapıyorduk, havuz partisi. İşte erkekten çok kız geliyordu falan. <clears throat> Kendimizi bir şekilde duyurmuştuk. O dönemdeki yaşıtlarımıza, o dönemin kitlesine. Tabii Antep çok bilmiyordu böyle parti marti işlerini falan. Çok aktif bir şehir değildi o zaman da. Ahmet Süzer de dahildi bu parti işine, havuz partisine. Tabii onun da tabii ekipmanı yoktu. Orkestra hoparlörüyle falan, işte amfisiyle partiler düzenliyorduk. Damsız giriş yok, kızlı erkekli karışık. Olur mu olmaz mı derken tabii o zaman da şey var, Swarm olması lazım, Foursquare falan var böyle. Oradan yayınlıyoruz. Afişlerimizi falan yaptık. Wanted Pool Party, damsız giriş yasak falan gibisinden böyle afiş mafiş tasarlıyoruz. Her yere, kafelere, duvarlara, kağıtlara, her yere yapıştırdık biz onu. Partiyi bir yaptık, çok ciddi sayı aldık. 250 kişiye yakın bir katılım oldu. O gün anladık ki evet, bu şehrin böyle etkinliklere ihtiyacı varmış gibisinden. Alkollü bir parti düzenlemiştik. Güzel de katılımlar oldu. Tabii o süreçte de biz ekipman topladık, evlilik teklifleri düzenliyoruz, belli başlı mekanlarla anlaşmışız. Organizasyon işimiz yani çarkıyla dönüyor. Güzel bir şekilde ilerliyor. Şimdi evin tek oğlu olduğum için işi bırakabileceğim biri olmadığından ötürü durdurup askere gitmek zorunda kaldım. Askere gittim. Askerden geldim. Organizasyona devam edelim mi? Edemedik. Sonra biz silahlı bir sporla uğraşıyorduk biz. Airsoft. Airsoft'la alakalı bir yer kurduk.
Olmadı. Batırdım. Yedim iş yerini açıkçası. Biraz arkadaş ayağına falan, büyüklerin sözünü de dinlemedik, annemizin babamızın. Arkadaş ayağına falan filan işte dükkanı batırdık, bokladık. Dedim ben burada yapamam. Benim gitmem lazım. Yani artık olmuyor. Onu yap, bunu yap falan tutunamıyorsun. Ya tutunuyorsun da aslında farkına varamıyorsun bazı şeylerin. Ben Mersin'e gitme kararı aldım. Çıktım Mersin'e gittim. Benim hayatımın dönüm noktası Mersin'e gittikten sonra başladı. Tabii Antep'te yaşadığım süreçte de kafelerde falan garsonluk yapıyordum. Ekstra işlere gidiyordum. Komilik, garsonluk falan filan servis personeli olarak. Mersin'e gittim. Mersin'de benim yapabileceğim, ya bildiğim bir şehir değil, yapabileceğim bir iş var mı? Yok. En yani düzgün yapabileceğim iş garsonluk. Kurumsal bir markada işe başladım. Garson olarak 1,5 yıl çalıştım. İnsanlarla uğraşması zor hizmet sektöründe. Ama ben insanlarla diyalog kurmayı seviyorum. O yüzden severek yapıyordum garsonluğu. Mersin'de işte ikinci yılımızda 3-4 tane bir iş yeri değiştirmiştim. Hiç huyum değildir. Şans eseri bir şans oyunu oynamak istedim. Süper loto olması lazımdı. İşte bir kupon yaptık. Bilmiyorum içime mi doğdu, ne oldu. Dedim ben de gideyim bir şu saysal loto falan bir şey dedim, hele bir şansıma deneyeyim. 20 lira olması lazımdı full kolonların hepsi. 2 tane kupon yaptım. Çıktım. O gün akşamı sonuçlar açıklanacak. O gün akşam sonuç açıklanıyor. 5 topu bilmişiz. 38 milyar para kazanmışız. O günün hükmüyle çok güzel bir para. Bu parayı değerlendirmem lazım. Seyyar tezgah kurdum. <clears throat> Mersin sahile yerleştirdik tezgahlarımızı. Ne yapıyoruz? Hot dog, pommes, patates cipsi ve bir de hot dog. Gündüz sosunu hazırlıyorum ben. Ev arkadaşımın kardeşi akşamları gidiyor tezgahların başında işte ürünlerimizi satıyor falan. Bir yandan garsonluk yapıyorum, bir yandan tezgah çalıştırıyoruz. Mersin'de belli noktalara yerleştiriyoruz tezgahımızı. Zabıtalarla sorun yaşadık, kovalaştık sahilde, o oldu bu oldu falan filan bir şekilde mücadele edip yaşamaya devam ediyoruz ama pes etmek yok. Restoranda çalışıyordum garson olaraktan tabii. Orayı bırakmak zorunda kaldım. Gece kulübünden çok güzel bir teklif almıştım. Gece kulübünde işe başladım Mersin'de. Yeni açılmıştı. Çok güzel ilerledik. İyi gidiyordu. Tezgahımızı kulübün önüne koyuyorduk falan. İşte farklı teklifler geldi. Onları değerlendirdik. Tezgahı devrettik, sattık falan filan derken bir fast food restoran kurduk. Çok sevdiğim dayı dediğim biriyle beraber Mersin'de. Kurduk. Kurduktan 3 ay 4 ay sonra pandemi patladı. Kapatmak zorunda kaldık. Yine ne oldu? Sıfıra döndük. Şehirler arası yasak başladı. Ben bir şekilde evle, yani babamla kontak kurdum. Mersin limandan bir tır ayarladı. Ben tırın arkasında, şehirler arası yasak var.
Tırın arkasında Antep'e geldim. İşte geldikten sonra bir boşluğa düştük. Ne yapacağız, ne yapacağız? Süreç uzadı. Arabalarla uğraşıyordum geçmişimde. Araba işine girdik. Sulu kaplama. Antep'te yoktu o dönemde. Kurduk. İşte biraz reklamla, biraz tanıtımla falan filan derken bir şekilde ismimizi duyurduk. O dönemde bir araba etkinliği düzenlemişlerdi. O etkinlikte sunucu aranıyordu. Yani aranmıyordu da daha doğrusu sunucu lazımdı etkinliğe. Dedim verin mikrofonu, ben yaparım. Tabii geçmişimiz organizasyondan geldiği için hakimiz konulara. Derken bir çıktık. Oradan ilerledi gitti. Sonra Levent abiyle tanıştık. Otoclub'ın kurucu ortaklarından. Levent abiyle tanışmamız sayesinde doğrultusunda bir ortaklığımız oldu kendisiyle Otoclub'a. Onunla beraber yol izlemeye devam ettik. Hali hazır hala yolumuzda ilerliyoruz. Benim geçmişten gelen artık keyfi, hobi bilmiyorum ama seviyorum bu tarz şeylerle uğraşmayı. Video çekimi, editleme, kurgulama, montaj falan filan, ajansa dair işler. Bunlarla yani ilgili olduğum için bu işle bir ajans kurma kararı aldık. Murat kardeşimle beraber. Şu an o kamera arkasında, siz görmüyorsunuz. Murat kardeşimle beraber bir ajans kurma işi aldık. Kararı aldık pardon. Şöyle oldu. Bir gün iş yerindeyim. Çekim yapmam lazım. Ekipmanı olan kişileri arıyorum. Kimse bana dönüş yapmıyor. Dedim oğlum bu işi ben kuracağım. Bu ajansı yapacağım. Bir sinir bir hışımla Murat'ı aradım. Dedim kardeşim ekipman bize ne lazım? Araştırdım, güncel bir fiyat toplantısı yaptık falan filan derken Murat'ı aradım, dedim alıyoruz malzemeleri. Sen ver siparişi. Bir anda hop ortaya ekipmanımızı kurduk, çıkardık, meydana getirdik. Derken ajansımızı da kurduk. Yani şu an için hem Otoclub hem Fity Ajans devam ediyoruz yolumuza. Hobilerimiz <laughs> arasında kamp var. Az önce çadırımızı da kurduk güzelce mis gibi. Kış geldiği zaman biz Murat'la beraber kampa çıkıyoruz. Kamp atıyoruz, işte Maraş olur, Hatay olur. Antep'te belli başlı yerler var. Oralara gidiyoruz falan. Kendimize ya, kendi halimizde biriyiz. Kalabalığın içerisinde yalnızlığı arayan bir kişilik olaraktan kendimi tanımlayabilirim size. Bizi seven de var, sevmeyen de var. Sevmeyenlere saygımız sonsuz ama bir yerde dedikodumuz dönerse karşısına çıkarız, yüzleşmeye de her zaman varız. Bunu da burada belirtmek istiyorum. Bu videoyu eğer sonuna kadar izlediysen de şu son kuracağım cümleyi yoruma belirt. O zaman sayımız belli olur. Ne diyeyim? Dal salkar kartal kalkar kartal kalkar dal salkar amına koyayım. Hadi yeter artık Murat, gidelim. <laughs>